Merhaba canlar, merhaba arkadaşlar. Bugün Kur'an-ı Kerim'deki çok önemli bir kıssa, Hazreti Adem ve Havva kıssasıyla ilgili Bakara Suresi otuzuncu ayetten itibaren, otuzda Bakara Suresi otuzuncu ayetten başlayan e, ayeti yorumlayacağız inşallah. E, bu ayeti anlamadan e, Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması, tam idrak edilmesi çok zor ve daha önce de vurguladığımız gibi e, eğer e, biz e, Kur'an-ı Kerim'in e, batınını, işaret tefsirini, hakikat boyutunu bilemez isek e, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin anlaşılması, idrak edilmesi mümkün değil. Eğer biz ayetleri Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Ali gibi e, anlamak, idrak etmek istiyorsak e, bunun yolu kesinlikle e, tasavvuftan e, ve e, Allah dostları, Allah dostlarının yaptığı yorumlardan e, ancak mümkün olabiliyor. Çünkü onlar bunu keşf ile, futuhat ile, vehbi ilimle elde ettikleri için, yani önce nefslerini tezkiye ettikleri için, kalplerini tasfiye ettikleri için, nefslerini nefsi emmare levvameden yedinci nefs olan nefsi safiyeye çıkarttıkları için, o fenafillah, bekabillah dediğimiz makamları yaşadıkları için, Cem, Hazreti Cem, Cemül Cem makamlarını yaşadıkları için, ölmeden önce öldükleri için onlar Kur'an-ı Kerim'in gerçek ve hakiki manasına e, idrak etmişlerdir, görmüşlerdir, bizzat şahit olmuşlardır ve bize de aktarmışlardır. Şimdi zaten e, bu Bakara Suresi otuzuncu ayetten başlayan Hazreti Adem e, ve Hazreti Havva kıssasını şimdi anlattığımız zaman sadece zahir boyutundan, sadece Selefilerin, Hanbelilerin yaptığı gibi Kur'an-ı Kerim'deki bu ayetlerin bu sembolik, metaforik e, katmanların e, açılamayacağı, anlaşılamayacağını net bir şekilde görmüş olacağız. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala diyor ki Adem ve Havva'ya bu ağaca yaklaşmayın diyor. Ve şeytan sizin apaçık düşmanınız diyor. E, ve buna rağmen Hazreti Adem ile Havva o ağaca yaklaşıyorlar. E, Allah'ın emrine e, karşı geliyorlar. E, ve bundan dolayı da cennet ortamından, cennetten yeryüzüne indiriliyor. Yani nefsten, e, yani ruh boyutundan, ruhtan nefse, nefs boyutuna geçmiş oluyorlar ve daha sonra da bu Allah'ın emrine, ağaca yaklaşmanın emrine itiraz ettikleri için, karşı geldikleri için de zaten Allah'ın biz nefsimize zulmettik diyor. Şimdi ben mesela ben bunu zahiren okunduğum zaman hiçbir şey anlamıyor, anlaşılmıyor. Yani bir şey anlam e, anlam ortaya çıkmıyor. Ve ben üniversitedeyken, gençken e, bunu birçok kişilere sordum. İlahiyattan, Ankara İlahiyat'tan profesörler, diğer zahir e, yorum E, Kur'an-ı Kerim okuyan, tefsir yapan ve bunu doğru dürüst açıklayamadılar ve mantıklı bir açıklaması yok. Şimdi burada e, Hazreti Adem ve Havva sanki günah işlemişler gibi. Yani hem bir taraftan diyoruz ki peygamberler ismet sıfatına haizdir. E, onlar günah işlemezler diyoruz. Ama burada apaçık zahiren baktığımız zaman sadece motamot, Arapça, dil bilgisel e, açıdan yaklaştığımız zaman, sadece e, linguistik açıdan yaklaştığımız zaman buradan kesinlikle Hazreti Adem'in günah işlediği ve günah işlediği için Allah'ın emrine karşı geldiği için de ben nefsime zulmettim deyip dua edip tövbe istiğfar ettiğini görüyoruz. Ama hakikati bu mu? Hakikat bu değil. Hakikat şu. Hazreti Adem e, ruh boyutundaydı. Ruh aleminde yaşıyordu ve Allah'ın bütün isim ve sıfatları gizliydi. Gizli bir hazineydi ve eğer Hazreti Adem ve Havva o ağaca yaklaşmasaydılar, o ağaçtan yemeseydiler, yeryüzüne gelmeyeceklerdi ve yeryüzü yaratılmayacaktı. Yeryüzünde insan olmayacaktı ve Allah'ın isim ve sıfatları, o doksan dokuz Esma-ül Hüsna veya sonsuz isim ve sıfatları bu yeryüzünde tecelli etmeyecekti, aşikar olmayacaktı ve Allah-u Teala kendisini e, insan aynasından e, kamil bir şekilde e, izleyemeyecekti ve Allah'ın isim ve sıfatları e, insan aynasında e, kamil bir şekilde aşikar ve zahir olamayacaktı. Dolayısıyla burada Hazreti Adem'in kendisini feda ettiğini görüyoruz. Yani Hazreti Adem o ağaca yaklaşarak yeryüzüne gelerek aslında bu yeryüzünde Hazreti İbrahimlerin, Hazreti İsa'ların, Hazreti Musa'ların, Hazreti Meryemlerin, Hazreti Asiye'lerin, e, Habibullah, e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, Hazreti Ali'lerin, Hazreti Ebu Bekir'lerin ortaya çıkmasını, Ehli Beyt'in ortaya çıkmasını sağladı. Dolayısıyla zahir boyutunda birinci katmandan, birinci e, layer'dan baktığımız zaman e, günah gibi görünen, yanlış gibi görünen, hata gibi görünen bir şey. Hakikat boyutundan baktığımız zaman, e, özünden baktığımız zaman kesinlikle günah olmadığını, yanlış bir şey olmadığını, olması gereken bir şey olduğunu görüyoruz. Ve burada Hazreti Adem yeryüzüne gelerek e, ve yeryüzünde de Hazreti Ademler, Hazreti İbrahimler, Hazreti Musa, İsa'lar, Hazreti Muhammedler, Hazreti Aliler, Hazreti Fatmalar, Hazreti Haticeler Allah'ın isim ve sıfatlarını tam kendi vücutlarında, kendi vücut iklimlerinde tam aşikar ettikleri için E, insani kamil oldukları için e, bu görevlerini yerine getirmiş oluyorlar ve Allah bu sonsuz ve isim ve sıfatlarını e, bu Allah dostlarından, Resullerden, Nebilerden e, ve Allah dostları ve insani kamillerden e, seyretmiş oluyor ki Allah'ın zaten muradı bu idi. Yani burada kesinlikle bir hata, bir günah değil. Tam aksine olması gereken e, hatta e, Allah'ın e, muradı e, gerçekleşmiş oluyor ve Hazreti Adem de e, bu fiili yaparak e, daha olumlu, daha güzel bir şey ortaya çıkarmış oluyor. Nitekim e, o e, zahircilere göre, zahir alimlerine göre, şekilcilere göre günah olan o fiili işlemeseydi, Allah'ın emrine karşı gelmeseydi Allah'ın Tevvab ismi açığa çıkmayacaktı ki. Yani günah işlenecek ki Allah Tevvab ismiyle tecelli edebilsin. İnsanlar günah işleyecek ki Allah'ın ya Afüv ya Kerim isimleri ortaya çıksın. Yani dolayısıyla Allah'ın bütün isim ve sıfatları, hem Celal isim ve sıfatları hem Cemal isim ve sıfatları sadece ve sadece bu mülk aleminde, şehadet, şehadet aleminde ortaya çıktığı için e, Adem o ağaca yaklaşmak zorundaydı. Ruh boyutundan nefs boyutuna inmek zorundaydı. Ve zaten bizi meleklerden üstün kılan vasfımızda nefsimize rağmen, şeytana ve iblise rağmen ve şeytan ve iblisin ordularına, askerlerine rağmen onlara karşı mücadele vererek biz eğer kendi vücudumuzda Allah'ın isim ve sıfatlarını açığa çıkartabilirsek, nefsimizi tezkiye edebilirsek, Allah'ın ahlakıyla ahlaklanırsak, işte o zaman Allah kendini kamil bir şekilde bizim aynamızda izlemiş oluyor ve Allah'ın isim ve sıfatları ortaya çıkmış oluyor ki Allah'ın da zaten muradı bu. Bir de burada çok önemli bir e, olay daha var arkadaşlar. Allah'ın bir tekvini emri vardır, bir de teklifi emir vardır. Yani Allahu Teala ağaca yaklaşmayın derken Adem'e ve Havva'ya aslında bu teklifi emirdir, emir teklifidir. Yani bunu Adem ve Havva yapar ve yapmaz. Yapıp yapmama hürriyeti veya cüz iradesi burada var. Ama Allah'ın muradı neydi? Yani Allah'ın iradesi neydi? Allah'ın muradı, iradesi ise o ağaca yaklaşmaları, o ağaçtan yemeleri ve ruhtan e, nefs boyutuna geçebilmeleriydi. Yani ruhlar aleminden, elestü bir rabbüküm'den bu şehadet alemine, mülk alemine inmek ve burada şeytana rağmen, iblise rağmen, nefse rağmen ve bu kadar meşakkat E, ve zorluklara rağmen Allah'ın isim ve sıfatlarını aşikar edebilmesiydi. Ve zaten bunu becerdiği için, bunu yaptığı için insan meleklerden daha üstündür. İnsanları meleklerden üstün yapan budur. Onun için e, Allahu Teala en son olarak alemde insan yaratmıştır. Çünkü e, Allah'ın bütün isim ve sıfatları en iyi şekilde e, bu şehadet aleminde ortaya çıkar. Ve dolayısıyla e, Adem'in ağaca yaklaşmama bir emirdir. Ama Allah'ın muradı ve iradesi kesinlikle yaklaşmalarıydı. Zaten o tecelli etti. Yani Allah'ın tekvini emri hiç kimse ona karşı gelemez veya onun tersini yapamaz. Şu anda yaşanan, olmuş olan şeyler hepsi Allah'ın tekvini emridir. O mutlaka olacaktır ve olmuştur. Onun değişmesi mümkün değildir. Ama Allah'ın teklifi emirleri yap ve yapmama. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala insanlara diyor siz mümkün, e, kafir de olabilir, mümin de olabilir, münafık da olabilir. Bu Allah'ın e, teklifi emridir. Biz ister kafir oluruz, ister münafık oluruz, istersen Müslüman oluruz. Ama Allah'ın tekvini emri kesinlikle e, hükmettiği, irade ettiği ve burada e, gerçekleşmesi e, gereken emridir. E, bu kıssadan gördüğümüz gibi bir sürü hikmetler çıkardık, bir sürü hakikatler çıkardık. İşte bu hakikatler e, ve bu hikmetler kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar e, vehbi ilim sayesinde, keşf ilmi sayesinde, futuhat sayesinde çıkıyor ve bunları sadece ve sadece Allah dostları, mürşitler, arifi billahlar ortaya çıkartabiliyorlar. Nasıl çıkartabiliyorlar? Bizden farkı ne? Nasıl onlar yapıyor da biz yapamıyoruz? Çünkü onlar Allah'ın ahlakıyla ahlaklandıkları için, nefslerini tezkiye ettikleri için ve Allah'ın isim ve sıfatlarını tam e, kamil bir şekilde e, tecelli ettirdikleri için e, bunlar oluyor arkadaşlar. E, Allah-u Teala bizlere de nasip etsin inşallah. E, iyi günler, esenlikle kalın, yolda kalın.